Yeni bir haftalık vlogtan selamlar. Bayağıdır haftalık vlog çekmiyorduk. Artık devam edelim dedik haftalık vloglara. Ve bu haftalık vlogda da başlangıcı toplu paket açılımı ile yapıyoruz. Aslında toplu hediye açılımı gibi bir şey diyebiliriz. Çünkü beş Mart benim doğum günümdü ve arkadaşlarım bana hediyeler aldılar. Tabii hediyelerde neler olduğunu biliyorum. Hepsi de aynı şey ve en sevdiğim şey, o da ayrı bir mevzu. Ben de dedim ki bunları tek tek videoda göstereyim. Bu arada hani bu videoda göstermemin bir nedeni yok. Sadece arkadaşlarıma bunu videoda yaparım, bunu videoda yaparım derim ama hepsini bir videoda yapamayacağım gibi duruyor. Şimdiden özür dilerim. Hatta bir tanesini yaptım bile. Video dışı maden kasar gibi. İlk önce ondan başlayayım. Şuradaki NASCAR aracını aldı arkadaşlarımdan iki tanesi. Teşekkür ederim bu arada kendilerine. Arabayı yaptım bu arada. O da ayrı bir mevzu. Araba çok güzel bu arada. Aa, çıktı. Şöyle bir NASCAR arabası çok güzel duruyor bu arada. Lego'nun Speed Champions serisinden Camaro NASCAR aracı işte. Neyse, şunu bir kenara alayım. Şimdi hangisinden devam edelim? Bir toplu paket açılımı gibi olacak. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben long diye videoya da girdim. O da ayrı bir mevzu da. Bayağıdır haftalık vlog çekmediğim için unutmuşum tabii yani nasıl çekildiğini. Şimdi şu iki ürün de aslında ters köşe ürünler. Aslında şu o NASCAR aracı da ters köşeydi. Bayağı bu yıl bana alınan hediyelerin hepsi ters köşe etmeye dayalı. Bana böyle verdiler bunu. Bunu da böyle verdiler. Bunu göstereyim hatta. Huawei Watch G T ikinin <laughs> paketi var bakın hatta. Huawei Watch G T iki yazıyor ve G T ikiler çıkalı hani bayağı da oldu. Hani Huawei böyle bir paketin üretimini durdurdu. İçinden ne çıktı? Speed Champions. Yeni çıkan, yurt dışında satışa çıkan Formula bir araçları. Hem de iki tane. Yani gerçekten bunu alanlara da teşekkür ederim. Bu arada e, kimsenin ismini söylemeyeceğim bu videoda. Hani belki hani söylenmesini istemezler falan filan diye. Bunu alanlara da çok teşekkür ederim. Bunların bu arada fiyatlarını da biliyorum ama hiçbir şekilde söylemeyeceğim. Hediyenin bir şeyi olur yani, adabı olur. Ya bunlar da çok güzel ama bunun sıkıntısı ne biliyor musunuz? Bundan sekiz tane daha almam lazım bunun serisini tamamlamak için ve ben aldığım şeyin serisini tamamlamadan kendime gelemiyorum. Yani anlayacağınız bu iki tanesinin yanında sekiz tane daha alacağım bunlardan. Buradaki Formula bir aracı bu arada Speed Champions Formula bir serisinden MoneyGram'ın aracı. Bu da işte iki yüz kırk iki parça. Burada da Kick'in yarış aracı var. E, Sauber'miş bu arada. Bu F bir takımlarının isimleri. Ve bu da iki yüz elli dokuz parçaymış. Bunlar on yaş üzeri setler ama Speed Champions serisinin hepsi neredeyse on yaş üzeri set diye geçiyor. Bunlar da çok güzel bu arada. Bunların bu arada lastikleri özelmiş. E, hani düz lastiklermiş. Hatta arkadaşlarıma şey dedim, hani bir tanesini Reels, bir tanesini videoda yapsam olur mu dedim. Olur dediler. Ama herhalde ben bunları yapmayacağım. Bayağı biriktireceğim. Diğer sekiz tanesini de alacağım. Sonra toplu bir video da yapacağım gibime geliyor. Çünkü bunlar çok güzel. Hani bunları haftalık vlogda yapmak bir tık heba olur. Bunlar yeni çıktı çünkü. Yani gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederim bu arada alanlara. <laughs> Burada da bu arada Grader paketi var. Evet, Grader paketi. Ama içerisinde Amazon hediye paketi. Hatta onun içinden de Bu çıkıyor. Bu bu arada benim bayağıdır almak istediğim şey ama hiç alamadım çünkü stok bulamadım. Arkadaşlarım da doğum günümde almış. Burada da Infinity Saga'dan Nano Gauntlet var. Bu da işte Iron Man'in Endgame filminde yaptığı sonsuzluk eldiveni. Bu da on sekiz yaş üzeri bir set ve altı yüz yetmiş beş almadım yani. Neyse, arkadaşlarıma bu hediyeleri aldıkları için <laughs> teşekkür ederim. Bu arada beklemiyordum. Ha, Lego bekliyordum ama hani bu kadar fazla beklemiyordum. Hani çocukluk arkadaşlarım aldı mesela bu Nano Gauntlet'i. Herhalde bunlar sadece Lego olur diye düşündüm ama baya baya Lego alanlar çıktı. Burada Lego dışında hediyeler de oldu. Mousepad ve bardak geldi. Onları da çok seviyorum. Çünkü çok sevdiğim bir çizgi filmden onlar da. <laughs> Alanlara da teşekkür ederim. Bugün bu videoda Nano Infinity Gauntlet'ı yapacağız. Bu da işte on sekiz yaş üzeri bir set olduğunu söylemiştim. altı yüz yetmiş beş parça. Ürün kodumuz da yetmiş altı iki yüz yirmi üç. O zaman hadi yapımıyla başlayalım.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Evet, e, uzun bir uğraş artı yaklaşık dört yüz otuz kere kalp krizinden sonra bitti. Bayağı da güzel duruyor bu arada. Tahmin ettiğimden bayağı büyük ve kitapçığı da anlamsız şekilde kalın bu arada yani. Bir tane adım mesela bir sayfaya sığdırmışlar. Diğer Lego setlerinde mesela böyle değil, daha ince bir kitapçık geliyor. Ama genel olarak bu arada çok beğendim. Özellikle şu parmakların hareket etmesi ve bunları istediğimiz şekilde bırakabilme seçeneği benim çok ilgimi çekti. Mesela burada zaman taşımız var, zihin taşımız, ruh taşımız, gerçeklik taşı mıydı? Bir tanesi uzay, bir tanesi de evet, ben taşların isimlerini bilmiyorum. Bu arada çok güzel bir şey. Bunu en güzel yerde sergileyeceğim. Çok teşekkür ederim bu arada bunu alan arkadaşlarıma. Diğerlerinde şey yapmayayım bu arada, hani ayrımcılık olmadım falan arkadaşlarıma demeyin. Onlar zaten hani bu seti tamamla öyle bence videosunu çek dediler. Ondan dolayı da hani içim rahat bir şekilde bunu yaptım. Infinity Saga'dan bir daha yapar mıyım? Yani herhalde bir de Thanos'un eldivenini yaparım bulursam. Onun dışında da yani şahsen arayıp yapmam yani bu seti de. Güzelmiş bu arada. Beklentimi çok fazlasıyla karşıladı. Güzel bir şekilde artık bir yerde sergileyeceğiz. Tekrardan bu arada bunu alan arkadaşlarıma teşekkür ederim. O zaman bir sonraki gün görüşürüz. Evet, okulumuza geldik. Burada Atakan Beyciğim Ay, kaliteli aktiviteler yapıyor. Fakülte binası işte ya. Bilmiyorum, okul vlogu nasıl çekilir unuttum. Şurada yaşam merkezi var. Şurada açık amfi var. Burada ayaklarım var. Burada çantam var. Oğlum ne boş boş video çekiyoruz ya. Şimdi fotoğrafçılığa gideceğim işte. Orada da devam edelim birazcık. Kameraya karşı bakıp havalı bir şey söyler misin?
Havalı bir şey.
Evet, şimdi fotoğraf makinesini almaya gidiyoruz. Fakülte. İşte iyi bir mühendisi görüyorsunuz. Geldim, bayağı da dolu etraf. Bu üst katı, alt katı var bir de. Yanlarda var. Şimdi etkinlik bitti, herkes dağılıyor. Bayağı bir grup vardı. Şöyle bir makine vermişlerdi. Bundan fotoğraf çektim. Bilmeyenler için hayalimdeki fotoğraf makinesi. Çok da güzel video çekiyor. Üstünde de on sekiz yüz otuz beş lens var. Şimdi geri teslim etmeye gidiyorum. Sonra konuşuruz. Evet, şu anda eve dönüyorum. Okulda böyle pek bir şey çekemedim ama biraz boş geçti gibi gün zaten. Sadece o fotoğrafçılık güzeldi. Neyse, eve gidince de devam ederiz artık. Kusura bakmayın, haftalık vlogu yarıda kesiyorum ama bu videomuzun bir destekçisi var. Xenon Smart'a bu videoya sponsor olduğu için teşekkür ederim. Geçenlerde evde biraz sıkıntı yaşıyordum çünkü hani biliyorsunuz T V kumandaları herkesin başına beladır. Özellikle de bunun gibi büyük T V kumandaları. Hele bir de akıllı değilse T V'niz işte hepten yanıyorsunuz. Bu sıkıntıyı da Xenon Smart'ta paylaşınca Xenon Smart bana infrared kumandasını yolladı. Çok teşekkür ederim bu arada. Yani hayatım değişti, öyle söyleyeyim. İlk önce infrared kumanda şu işe yarıyor. Mesela bu kumandaların Şu önlerinde bir yüzey var. Burada işte herhangi bir tıklama yaptığımda kumanda kızılötesi sinyaller veriyor ve bu sinyalleri hızlı yapıyor. Hani bir telefon feneriyle falan tekrar edemeyeceğiniz sinyaller. Bu sinyaller de işte televizyonunuzu kontrol ediyor. Mesela kapatma tuşuna bastığınızda bir sinyal kodu veriyor ve direkt televizyonunuz kapanıyor. Xenon Smart'ın bu üründe şu işe yarıyor. Bu infrared sinyallerini taklit ediyor. Bu sinyalleri nasıl tekrarlıyor diye soracaksınız. Şöyle, aslında kumandalardaki infrared ampulün aynısı bunda da var. Ve direkt bu sayede televizyonumuzu kontrol edebiliyoruz bununla. Bu arada ürünü kurmak çok basit. Direkt hani uygulamaya girdiğinizde zaten fişe taktıysanız direkt size yönlendirmeyi yapıyor Xenon Smart. Kutu içeriğinden bu arada cihazımızın kendisinin micro U S B kablosu burada yaklaşık bir bir metre uzunluğunda. Aynı zamanda da bu cihazı bir yüzeye sabitlemek için çift taraflı kaymaz pet çıkıyor. Bu sayede de mesela hani herhangi bir yere koyduğunuzda kaymadan orada sabit bir şekilde duruyor. Cihazı kurduktan sonra, ki bu cihazı kurmak yaklaşık bir dakika bile sürmüyor. Hadi güncelleme geldi diyelim, yine bir dakika sürmüyor. Cihaz eklemek istediğinizde işte şu anda telefonumun ekran videosunu görüyorsunuz. Buradan size yönlendireceğim. Zaten hali hazırda iki tane televizyon kurdum. Alper yatak odasıyla Samsung B U seksen beş çift sıfır. Bunlar evdeki iki tane akıllı olan ama akıllı olduğuna dair hiçbir kanıt bulamadım televizyonlar. Neyse, infrared kumandanın direkt içine giriyoruz. Bu arada infrared kumanda aynı zamanda sıcaklık ve nemi de ölçüyor odadaki. Mesela şu anda benim odam yirmi üç nokta iki derece. Bu iki dakika sonra otuza çıkar çünkü stüdyo ışıkları açık. Aynı zamanda nem değerimiz de yüzde kırk. Arayüzü de şöyle göstereyim. Mesela burada bir diyagram var. Ona bastığımızda da gördüğünüz gibi odanın sıcaklık ve nem değişimini size çetel olarak gösteriyor. Neyse, asıl olaya gelelim. Şöyle zaten hali hazırda Philips'i kurmuştum bu arkamdaki televizyonu. Ama şu anda bunu kaldıracağım ve sizden tekrar baştan kuracağız. Burada ekleye basıyoruz ve gördüğünüz gibi bir sürü seçeneğimiz çıktı. Televizyondur, T V kutusudur, klimadır, fandır, her şey. Burada her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Hatta infrared destekleyen kameralarınızı da bundan kontrol edebiliyorsunuz ki zaten kamera kurulumu da burada var. Yani birçok infrared destekleyen ürünü buradan kurabilirsiniz. Aynı zamanda D I Y var. Burada da işte hani infrared destekleyen ama burada bulamadığınız cihazları eklemenizi sağlıyor. Neyse, biz televizyon ekleyeceğiz. T V'yi seçiyoruz ve şu anda markalar karşımıza çıktı. Philips olduğu için marka Philips yazdığımda gördüğünüz gibi çık diye önüme çıktı. Hemen ekleyelim. İlk önce ilk kontrolümüzü yapmamızı istiyor. Güç tuşu çalışıyor mu? Basalım. Evet, kapandı. Kontrol edebiliyorum. Şimdi burada da şöyle diyor. Sağa sola kaydırarak hani bu kumandada bunları kontrol edebiliyor musun, edemiyor musun? Bunları gör diyor. Ona göre de kur diyor. Bu televizyonu bir tekrardan açalım biz en iyisi ve açıldı. Tamam. Şu anda mesela televizyon geri açıldı. Tamam, kontrol edebiliyoruz. bire basalım. Televizyonun altındaki infrared şeyi algılıyor. Tamam. ikiye basalım. Algılıyor. Şimdi bizim önümüze bir preset kumanda sundu. Hatta iki tane sundu. Önce bunu da bir test edeceğiz. Sonra burada aşağıda another one dediğimizde diğerini verecek bize. O kontrol edebiliyorsa onu ayarlayacak. İlk önce mesela ok yönü tuşlarına bakalım. Kontrol edebiliyoruz ok yönü tuşlarını. Bir şuradan başka bir videoya geçelim OK ile.
Evet, kontrol edebiliyoruz. Geri tuşumuz. Evet, kontrol edebiliyoruz. Ana ekran tuşumuz. Evet, ana ekrana giriyor. Bu T V'nin arayüzü bu arada. Sesi de kontrol edebiliyoruz. Channel tarafı. Tamam, channel tuşuna bastığımızda genelde Google T V Streamer'da bunu yapıyorum. Her şey okey. Şu anda tamamen kontrol edebiliyoruz. Kontrol edebiliyor dediğimizde direkt T V'mize isim veriyoruz. Ben mesela direkt buna Alper yatak odası, e, lodası ama odası değil, T V diyeyim. Tamamdır. Bu kadar. Ve gördüğünüz gibi direkt cihazın içinde şu anda yatak odası T V görüntüleyebiliyorum. İstersem geriye çıktığımda Xenon Smart'ın mobil uygulamasında ana ekranda da yatak odası T V'mi görüntüleyip hani cihazın içine girip sonra yatak odası T V'sini seçmem gerekmiyor. Direkt buradan da basıp girebiliyorum. Hatta Siri Shortcut'ta ayarlayabiliyorsunuz. Bunun en iyi örneğini vereyim mesela. Şurada yirmi beş yazıyor mesela. Buna bastığımda içerideki televizyon açılıp kapanıyor. Tabii şu anda açılıp kapanmayacak çünkü infrared kumanda benim odamda. Onun dışında mesela bu infrared kumandayı otomasyona bağlayabiliyorsunuz. Bu da işte Shortcut uygulamasıyla oluyor. Hani Siri'ye mesela atıyorum Turn on Ambilight dediğimde buradan da Xenon Smart uygulamasından bir otomasyon ayarladığımda, ki bu butonların hepsini otomasyona dökebiliyorsunuz. Mesela televizyonumun arkasındaki ışıklandırmaları açıp kapatabiliyorum. Bu da çok güzel bir artı. Zaten televizyonda hali hazırda kurulumu oldukça kolaydı yani. Direkt hani iki dakika üç dakika ya uğraştık ya uğraşmadık. İşte en çok uğraştığımız yerde televizyon kapandı. İşte televizyonun bir cooldown süresi var bu tekrardan açılabilir konuma gelmesi için. Onu beklemekti. Infrared kumanda da bu kadar kolay bu arada. Zaten çok küçük bir şey. Tasarımsal olarak da Apple T V'ye benziyor bu arada. Bildiğimiz minik bir Apple T V. Ve bu arada illa televizyonunuzun dibine koymanıza gerek yok. Şu anda mesela burada duruyor arkadaş. Ve yaklaşık bir bir buçuk iki metrelik bir uzaklığı var televizyona. Yani isterseniz de odanın diğer ucuna da atıyorum koyabilirsiniz. Ya da hani bir yere saklayabilirsiniz. Sadece etrafı tamamen kapanmasın. Ki şurada da şunu söyleyeceğim. Ben yine odamda farklı bir markanın infrared kumandasını kullanıyorum ama o çok fazla sıkıntı vermeye başladı. Otomasyonu döktüğümde falan çok fazla bug vermeye başladı. İşte kumandadan basılı tuttuğumda normalde kapanması gerekiyor. Harici benim bir kontrolcü kumandalarım var. Ama herhangi bir şekilde kapanmıyor. Etrafı da boş ama aynı yere mesela Xenon Smart'ın kumandasını kurduğumda ve koyduğumda böyle bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Yani genel olarak fiyat bazındaki diğer infrared kumandalara bakacak olursak Xenon Smart burada çok başarılı bir ürün yapmış. Ellerinize sağlık yani <laughs> çok güzel. Aynı zamanda bu arada bu cihaza Wi-Fi'den erişebiliyorsunuz. iki nokta dört gigahertz ağına bağlamanız lazım. Ama kontrol etmek için isterseniz mobil verinizde olun, isterseniz farklı bir evin ağında olun. Her yerden bunu kontrol edebilirsiniz. Direkt dünyanın her tarafından internetiniz olduğu sürece bu cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Bu arada bunun üstündeki nem ve sıcaklık sensörü sayesinde de Xenon Smart mesela geçenlerde de bir ısıtıcı çıkardı. Otomasyon yaparak işte odanın derecesi bu kadar düştüğünde ısıtıcıyı aç, bu kadar çıktığında ısıtıcıyı kapa yapabiliyorsunuz. Yani Xenon Smart kendi içerisinde de ekosistem otomasyonlarına böyle izin de veriyor. Ha bu arada eğer farklı bir marka ürününüz varsa da direkt Apple Shortcut'tan otomasyon yapabilirsiniz. Mesela benim yaptığım otomasyon, bende Xiaomi'nin bir tane fanı var. Burada derece yükseldiğinde yatağımın başındaki Xiaomi fanı aç. Derece işte on sekize gerilediğinde Xiaomi fanı kapat yaptım. Böyle otomasyonlarda izin veriyor yine. Direkt üçüncü parti otomasyonlarda yapabiliyorsunuz ama kestirmeler uygulamasından yapmanız lazım. Ki bu da iyi bu arada. Aynı zamanda kestirmeler uygulamasına da eklediğinizde bu cihazın kontrolünü Siri ile de kontrol edebiliyorsunuz. Evet, Xenon Smart'ın infrared kumandası ile ilgili değinebileceğim şeyler bu kadardı ve Xenon Smart'a da bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkür ederim. O zaman haftalık vloga kaldığımız yerden devam edelim. Daha kablo düzeni yapacağız. Psikolojim bozulacak. Evet, üçüncü günden selamlar. Bugün odayı düzenliyoruz. Vallahi yenilen pehlivan güreşe doymazmış. O yüzden biz de doyamadık. Yine kablo düzeni yapıyoruz. Çünkü bazı kablolar kendilerini salmayı uygun görmüş. Şimdi o salan kabloları göstereyim size. Şurada masayı yükselteyim hemen. Mesela birinci örnek. Prizin kendisi kendini saldı. Ben ne yapabileyim? Bir de şurada şu kablo, şu arkadaki kablo kendini salmaya karar verdi. Onun dışında kendini salan kablomuz yok. Hepsi olması gerektiği gibi yerinde. Onun dışında şarj ünitesinde bir sıkıntı var. Şarj ünitesini baştan yapacağız. Çünkü hepsi kendini saldı. Hani şu salmadı. Bu akıllı priz kendini çok iyi tuttu ama akıllı priz dışında şu kendini saldı. Şu arkadaş kendini saldı. Şu zaten kendini saldı, o yerde takılıyor artık. Ben de ne yaptım? Bu alt tarafı komple temizledim. Şu anda tertemiz. Yapışkanlar yok ve bunları montajlayacağız. Bakın gittim kablo klipsleri aldım. Sırf işte düzgün yapabilmek için bunu. Şöyle her şeyi ayarladım. Gittim acayip güçlü bir çift taraflı bant aldım ki bu da çok iyi. Ha bu arada prizler nerede diyeceksiniz şarj ünitesinin. Hepsi burada. Hepsini buraya koydum. Zaten bunları da takacağız bu haftalık vlogta. O zaman ilk önce şu kabloların ve şarj ünitesinin yapımıyla başlayalım. İki tane tutsun işte. Çok da sanki şeydi. Çok profesyonel bir kablo düzeni sanki yani. Şu kablo düzenine bak. Kör bile koklaya koklaya daha güzelini yapar. Evet, bitirdik tüm işlerimizi. Gelin şimdi size neler yaptığımı göstereyim ve neler yapamadığımı göstereyim.
Gördüğünüz gibi ikinci masanın altını çok güzel bir şekilde yaptık. Evet, kablo düzenleri çok iyi olmasa da oldu. Akıllı prizimizin montajını yaptık. Şarj ünitesinin yeni halini montajladık. Ve kablolar şöyle birbirlerine dolanmasın diye klipsledim bir yere kadar hepsini. Tek tek olanları klipslemedim tabii ki de. Aynı zamanda şuraya kabloları kolay alabilmem için şöyle bir yer ayarladım. Şarj ediyorum. İşim bittiğinde koyuyorum ve bitti. Aynı zamanda bir de şu arkadaşı buraya taşıdık. Normalde bu masa şuradayken şuradaydı. Hani buranın altındaydı. Burada takılıyordu ama bu masa hareket edeceği için hani farklı bir yere götürmek lazımdı. O yüzden ben de bu arkadaşı buraya taşıdım. Ama kötü bir şey var. Onu da göstereyim. Şu kablo düzeninde sıkıntılarımız çıktı. Biraz yükseltelim. Buradaki çift taraflı bant hiçbir şekilde tutmadı. Bunun büyük ihtimalle yüzeyinden kaynaklı bunu tutmama nedeni de. O yüzden ben de şöyle bir destekledim. Amazon'dan sipariş edeceğim bir tane düzgün çift taraflı bant. Sonra burayı da adam edeceğim artık. Sonra da bir daha hiçbir şekilde kablo düzeniyle uğraşmak istemiyorum.
Yani genel olarak da haftalık vlog böyleydi. Artık hani biraz dinlenmek istiyorum, kafa dağıtmak istiyorum. Aa, biraz film falan izleyeceğim. Kafam dağılması lazım çünkü sınavlarım başlıyor. Artık hani ona da bir videoda değiniriz diyeyim. Göreceğiz. Bu arada haftalık vlog komple okulla ilgili de yapmak istiyorum. Çünkü bilgisayar mühendisliği okuyorum. Dördüncü sınıf, son sınıfım yani. Ve az çok da hani fakültede neler yaptığımı, okulun nasıl bir okul olduğunu, bu gibi şeyleri yapmak istiyorum video olarak. Hani böyle bir şey ister misiniz? Yorumlar tarafına yazmayı unutmayın. Ve ayrıca haftalık vloglarda ne görmek istiyorsunuz mesela? Hani ben sürekli çünkü odamda ya da okulda ya da dışarıda Ikea'da falan oluyorum. Ama hani böyle başka yerlere gittiğimde de çekmemi isterseniz böyle videolar hani yazabilirsiniz. Yani ben bir şekilde bir olanak bulup çekerim yani, sıkıntı değil. Evet, bu haftalık vlogu da buradan noktalayalım o zaman. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki haftalık vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.